Aşağıda bırakacağım linkten benim linkimle gidip kayıt olursanız en ucuz şekilde V P'nizi satın alabilir. Ayrıyetten aldığınız V P'nin S S'ini çekip e, o Discord'daki oda Dijip'in odasına atıp özel çekilişe katılabilirsiniz.
B.
Hem V P'yi en ucuza alıyorsunuz hem de özel çekilişe katılıyorsunuz. Oğlum bundan alası olabilir. Every time you key, yeah, uh, uh, I can't you boy, uh, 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 uh.
Selamünaleyküm, iyi oyunlar beyler.
Yani neden kilitlediler ki, ben onu anlamadım. Oh, son anda seçtim, ben ban yemeyeceğim. <laughs> Oley be, yaşasın be. Son anda var ya, tık diye seçtim. Geçenki videoda yaptığım beatbox şovunu çok beğen... Gene aynı kişiler. Ya kanka, götlü videoda yaptığım beatbox performansını çok beğenmişsiniz. Gene yapacağım. Ama bu sefer kendimi daha çok geliştirdim. Arkaya siren sesi koyacağım. İnşallah düzgün takım gelir, inşallah düzgün takım gelir, inşallah düzgün takım gelir, inşallah düzgün takım gelir, inşallah düzgün takım gelir.
Amına koyayım Karınca Faruk Mehmet ya.
<laughs> Ben Reyna alıyorum.
<laughs>
Alayım mı?
Aa,
Sen kötü müsün?
Çok iyiyim. İnanılmaz iyiyim
Kanka gram
Jet alayım
kanka bak.
Sage al Sage.
mı?
Cypher.
Valorant Valorant Go bıçak birinci stil cilt aldım. Şimdi e-sporcu gibi davranmaya çalışıyorum oyunlarda.
Evet.
Çok iyi oynuyorum.
Hadi bakalım.
Bak gör şimdi. Arkadaşlar bu arada bu bugün ilk elim değil, ilk defa ilk elim değil. Şöyle sesleri bir kapatacağım. İlk defa ilk elim değil abi, çünkü bundan önce üç el yok iki el oynadım, evet. Bundan önce iki el oynadım, yani biraz ısındığım şu an. Ciddi bir maç olacak bu arada. elli troll mrol yapmayacağım, normal oynayacağız. İlk başta şunu söyleyeyim, bu videoyu izlediğinizde belki de L G S'den çıkmış veya girmiş, o yeni giriyor olabilirsiniz. Ee, hepinize bu <laughs> yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Ben L G S'ye geçeli dört beş yıl oluyor arkadaşlar. Üniversite birim. Şunu söyleyeyim size, işte L G S hayatınızı değiştirecek, yok böyle yok şöyle, çok güzel hazırlanmanız lazım, çok iyi okullarda okumanız lazım diye bir şey yok. Önemli olan üniversite sınavı. Üniversite sınavına da zaten hani okuldan değil de aslında herkes kendisi çalışıyor artık. Hani şu yeni devirde üniversite sınavına herkes kendi programıyla, bir dakika. İçerideler. <clears throat> Artık üniversite sınavına herkes kendisi hazırlanıyor arkadaşlar. Yani lisenin çok da bir şeyi kalmıyor. Tamam, lise önemli ama çok da önemli değil. Yani hayatınızı değiştirmeyecek bu sınav. Haberiniz olsun. Bunun rahatlığıyla girin veya işte çıktıktan sonra bunun sitesine onun rahatlığıyla yaşayın. L G S sadece sizin e, okul kalitenizi belirleyecek. Yani güzel okulda okuyabilirsiniz, kötü okulda okuyabilirsiniz. Ama hayatınızı belirlemeyecek. Üniversite sınavı önemli olan ve üniversite sınavında da dediğim gibi artık zaten e, hocalar değil öğrenciler kendileri çalışıyor. Üniversite sınavında da kendiniz çalışacaksınız. Kendi programlarınızla, kendi kurallarınızla. O yüzden takılmayın çok fazla yani az düşük almışım yok, kötü liseye gitmişim yok, iyi liseye gitmişim. Mesela ben şöyle söyleyeyim, ben meslek lisesinde okudum. on ikinci sınıfta düzey geçip altı ay boyunca e, sadece üniversite sınavında çalıştım. Yani ben, ben oturup hiç şu ana kadar hani ders çalışan biri değilim. Ben her zaman düz geçtim sınıfımı. Hiç böyle teşekkür almadım. Birinci sınıfta bile teşekkür almadım o derece. Ama hiçbir zaman da kalmadım da sınıfta. on ikinci sınıfta ben e, açık öğretime geçtim. Düz açık öğretime. Ve altı ay boyunca evimde oturup kendi kurallarımla sıfırdan bakın. Sıfırdan e, üniversite sınavına çalışmaya başladım ve hani yine çok iyi bir not yaptım bence kendime göre. Normalde sol elde daha iyi oynuyorum ama ben sağ ele alacağım. Şöyle sonra midem bulanıyor falan yazmayın diye chat'e. Bu bıçak çok iyi bu arada ya. Bir de ben normalde iki el attım ya. İki elde de M V P oldum arkadaşlar. Çok güzel oynadım. Ama şimdi kötü oynayacağım büyük ihtimal videoda olduğum için.
Dönün.
Ne? Çok kötü oynadım. Bu bıçağı elime alınca sporcu gibi hissediyorum ha, yemin ederim. Ya beyler ben sol ele alıyorum, sikerim. Sol elde daha iyiyim çünkü bak şimdi göstereyim size hemen. Bordo bereli hop. Ah! Easy. Sol elde çok iyiyim ya. Delireceğim ben. Nasıl nasıl iyi oynuyorum böyle? Bakayım param var mı? Varmış varmış. Yok yok veriyorum sana. Hop. Yolladım yolladım, genç adamsın, lazım olur sana.
Yardım.
Burada burada burada. Love love love. Eksi yüz eksi yüz. Allah kahretsin, nasıl vuramadım.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup e, videoyu beğenip e, Discord'a katılmayı, Instagram'dan takip etmeyi, e, Twitch'ten yayınları da aşağıda bırakacağım linkten benim linkimle gidip kayıt olursanız en ucuz şekilde V P'nizi satın alabilir. Ayrıyetten aldığınız V P'nin S S'ini çekip e, o Discord'daki oda Digip'in odasına atıp özel çekilişe katılabilirsiniz.
B
Hem V P'yi en ucuza alıyorsunuz hem de özel çekilişe katılıyorsunuz. Oğlum bundan alası olabilir.
sola kaçtı Jet sola.
Raise low.
Oh be, oh be, ben de onu düşürdüm. Böyle bir ejder oynamayalım mı ya? Ejderi aldık ama hiç oynamıyoruz ya. Biraz bıçak çok iyi ya. Bıçak bu arada bayağı iyi. Geçen videoda dedim ya altı tane bok koysan daha iyi diye. Yok yok beş tane koysan daha iyi. Bu bıçak hariç. Burada crosshair'ı soracaksınız büyük ihtimalle. Şöyle göstereyim. bir altı bir beş. Burada mitte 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 mitte.
Helal.
Ya sik. Abi operatör sardı bu arada ya. Operatör alacağım yine. Bu arada yeni sezonda şöyle ciddili bir rank kasmayı düşünüyorum ya. Böyle bir cidden bu sefer hani bu sefer hem yaza denk geliyor zaten. Ee, hani böyle güzel en azından bir gold olarak oynamayı düşünüyorum. Hayır ya. Bir bok yapamayacağım.
Sky'a yüz otuz vurmuşum ben.
Kuramadım abi, kuramadım. Tamam.
Vuramadı lan adam. Şaka gibi, ben sattım sandım.
Ya kusura bakmayın, benim elim ısınık değil de o yüzden oynayamadım.
Oynayacağız ya ama sıkıntı yok zaten herhalde.
<laughs>
Ben işte Gold üçüm ama elim ısınık değil.
Abi şimdi ultiyi basıyorum bak, buradan girdiğim gibi hepsini indireceğim eğer buraya gelirlerse.
Aa var.
Bir. İki. Aa, siktir. Hayır, onu yapma abi. otuz bir canım var, zıp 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 zıp. Yapma orospu. Ananı.
Kurun. Oy.
Yani ölsen artık ya.
Burada burada solda.
Oğlum gaming mouse ananı gaming mouse'um var lan benim. Akıllı olun ha, gaming mouse'u bak taktığım gibi kafanızı bıçak atmayı deneyeceğim çünkü ben aşağılayıcı bir insanım.
Yapıştır bıçağı. Mermisi yok. Hadi.
Aa, vuramayacağım diye çok korktum.
Görüşürüz karınca.
Elinize sağlık.
Helal be.